Günaydın tatlım.
Günaydın anne. Dedem yok mu?
Çiftlikte kalacakmış.
Bu sefer ne diyeti yapıyorsun?
Ölüm galiba. <laughs> Hadi hadi koy koy biraz daha. Sağ ol tatlım.
Anne senin dudağına ne oldu?
Aa, önemli bir şey değil. Dün yaptırdığım işlem yüzünden. Birkaç güne geçer dedi doktor. Aman önemli bir şey değil.
Yapma anne. Zaten çok güzelsin. Senin iğnelere, botokslara ihtiyacın yok ki. Boşuna geziyorsun doktor doktor.
Evet, doğru söylüyorsun tatlım. Güzelim. Ama biraz daha güzel olmakta sakınca yok, öyle değil mi? Hmm.
Babam uyanmadı mı da?
Akşam geç geldi, işi uzamış biraz.
Ya tabii. Çok çalışıyor bu aralar.
Günaydın dünyanın en güzel kadını.
Günaydın.
Ne haber aslanım?
Onur. Onur.
Efendim?
E sesleniyorum, duymuyorsun tatlım. Ne oldu?
Yo bir şey olmadı.
Bu kadın da yaşlanmadı arkadaş. Benden büyüktür ha bu.
Ay dur dur çevirme çevirme bir dakika bakayım. Aa, e, vitamin iğnesi yaptırmaya bizim Ömer Bey'e geliyor bu.
Hmm.
Tabii yersen. Ne yaptırmış ki?
Beni gerdirmiş. Baksana.